2022-23 sezonu için Şampiyonlar Ligi simülasyonu yaptık. UEFA simülasyonu yaptık. Bu videoda da doğal olarak Konferans Ligi simülasyonu yapacağız arkadaşlar. FIFA 22'ye göre Konferans Ligi'ni hangi takım kazanacak? Sivasspor, Başakşehir başarılı olabilecekler mi? Kullandığım European Expansion yamasıyla 3 takım harici tüm takımlar var arkadaşlar Konferans Ligi'nde olan. Başakşehir A grubunda, Sivasspor G grubunda, Başakşehir'in grubundaki Letonya takımı RFS yoktu. Onların yerine bu yamada olan farklı bir takım koydum. Tirana'yı koydum. E grubundaki Vaduz yoktu oyunda. Onların yerine de Sion'u koydum. Bu yamadan dolayı, yoksa Vaduz vardı galiba. Ve son olarak Sivasspor'un grubundaki Balkani takımı yoktu. Onlar da Kosova takımı. Onların yerine de Mostar'ı koydum. Bu yamada olan bir takım. Diğer takımların hepsi var. Zalgiris var. Litvanya takımı. O pardon, bir de Beersheva yoktu. Onların yerine de Maccabi Tel Aviv'i koydum. Beersheva'yı koymamışlar yamaya. Ama Limassol var mesela. Apollon Limassol. Şu Dnipro 1. Nerenin takımı bu abi? Onlar bile var yani. Ukrayna'ydı galiba değil mi? Dnipro. Aynen. Türkçe'de farklı bir ismi var Dnipro'nun da. Çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi başlangıçta Başakşehir bu gruptan bence çıkar Fiorentina ile beraber. Yalnız Sivasspor oynadığı futbola bakarsak biraz zor gibi ama çıkma ihtimali var. Hani Cluj'u geçmesi gerekecek. Slavia Prag bu grubu rahat lider tamamlar. Turnuvanın favorisi bence West Ham ya da UEFA'dan düşecek bir takım. Bu arada Konferans Ligi FIFA 22'de olmadığı için arkadaşlar UEFA'da 3. bitiren takımlar Konferans Ligi'ne düşemeyecek. Bu gösterdiğim takımlardan bir tanesi kazanmış olacak. Sizce hangi takım kazanır? Şimdiden tahminde bulunabilirsiniz ileriye atlatıp hile yapmadan. Bence Başakşehir'le bir yarı final oynarız ama West Ham bence finale gider kesin. Fiorentina West Ham olur mu? Olabilir. Simülasyona başlamadan arkadaşlar sizden tek isteğim like butonuna basmanız. Konferans Ligi videomuz için 13.458 beğeni gelir mi? 13.458. Nasıl? Başakşehir 34, Sivas 58, 10.000 artı 3450. Lütfen sağ olun. O kadar emek veriyorum bunları düşünmek için. Kanala yeniyseniz de abone olursanız sevinirim. Şimdi simülasyonumuz Başakşehir Hearts maçıyla başlıyor. Başakşehir'in kadrosunu görüyorsunuz. Mesut Özil, Bertrand Traore sağa geldi. Fena bir kadro değil. Ve bu maçı alamıyor Başakşehir. 2-2 berabere kalıyorlar Hearts'la. Grubun diğer maçı da 1-1 bitiyor. Fiorentina Tirana'yı yenemedi. B grubunda West Ham Anderlecht'i alıyor son anda. Antonio hat-trick yapmış. Grubun diğer maçında Bükreş alıyor 2-1. Şimdi Fenerbahçe'nin elediği Austria Wien Villarreal'in grubuna düşmüş. Bak Villarreal'de az önce favorileri seçerken kaçırdım. Villarreal West Ham United finali de olabilir. Good evening.
Good evening.
Hocamız burada puan kaybediyor yalnız. Lech Poznan Maccabi'yi yeniyor. Zahavi Maccabi'ye mi gitmiş? O iki gol atmış. Zahavi de simülasyon canavarı.
D grubuna geliyoruz. Bu gruptan Köln'le Nice çıkar gibi ya. Partizan bilmiyorum. Partizan burada Nice'e karşı şimdi 0-0 berabere kalıyor. Fenerbahçe'nin elediği farklı bir takım da Slovaçko'da bu grupta. Köln'e karşı 1-1 berabere kalıyor. Cidden en dandik grup bu galiba. AZ Alkmaar grubun favorisi. 1-0 alıyor Sion'u. Vaduz olacak Sion aslında da. Şimdi Dnipro Limassol'a karşı Apollon 3-2 Limassol alıyor. F grubu da oldukça dandik bu arada. Gent buranın favorisi bence. Shamrock'u 3-2 alabiliyor sadece. Djurgårdens'de Molde'ye 1-0 yeniliyor kendi evinde. Şimdi geldik Sivasspor'a. Sivasspor Slavia Prag. Sivas oldukça zayıf, yani şansı yok gibi ama alıyor bu maçı. Bravo Sivas'a bak. Grupta favori gördüğüm Slavia'yı yeniyorlar. Cluj Mostar maçı 2-1 Cluj'un oluyor. Ve son gruba geldiğimizde Basel'le Bratislava mı çıkar bilmiyorum. Diğer 3 takımın hiç haberim yok neye benziyorlar. 0-0 bitiyor bu maç. İlk maçların sonuncusu Ermenistan temsilcisi Slovan Bratislava'ya karşı ve maçı Bratislava alıyor. Şu Green'i Ümraniye Spor Rebuild'den hatırlarsınız. Onu da izlemediyseniz arkadaşlar. Green felaket bir şeydi. Başakşehir ikinci maçını alıyor Tirana'ya karşı. Şimdi hızlanıyoruz. Traore 2 gol atmış. Fiorentina Hearts'a karşı berabere kalıyor 0-0. Silkeborg West Ham'ı yeniyor 1-0. Oo. Steaua Bükreş Anderlecht 2-2 bitiyor. Villarreal Lech Poznan'ı deplasmanda alıyor. Maccabi Avusturya Wien 1-1 bitiyor. Slovacko Partizan'a 3-0 yeniliyor. Nice Köln'ü 2-0 yeniyor. Dnipro 1 AZ Alkmaar berabere kalıyorlar. 2 gol son anlarda gelmiş. Limassol Sion'u yeniyor 2-0. Djurgårdens Gent'i alıyor. Vay. Burada şöyle diyen oldu mu arkadaşlar? Lan Gent nasıl olur Djurgårdens'e yenilir falan. Gent inanılmaz bir takım. <laughs> Ben de öyle bir anlatıyorum ki. İrlanda takımı Shamrock 2-0 alıyor Molde. Vay. Slavia Mostar'ı rahat geçiyor. Sivas Cluj'u da alıyor 2-1. Bravo. Basel Pyunik'i 3-1 geçiyor. Zalgiris de Bratislava'yı 2-1 yeniyor. Vay be. Şimdi Başakşehir'in en kritik maçı Fiorentina. İç sahada Başakşehir berabere kalıyor son anda. Son anda yemişler, son anda atmışlar. Gruptaki diğer maçta Hearts Tirana'yı alıyor. West Ham United Bükreş'i yeniyor. Anderlecht Silkeborg'u rahat silkeliyor. Villarreal Maccabi'yi alıyor 3-1. Avusturya Wien Lech Poznan'ı deviriyor son anlarda. Partizan Köln berabere bitiyor 2-2. Nice çok sağlam görünüyor. 3-0 Slovacko'yu deviriyorlar. AZ Alkmaar Apollon'u 2-0 geçiyor. Sion Dnipro 1 1-1 bitiyor. Gent Molde 3-1 alıyor. Shamrock Djurgårdens'e 4-0 yeniliyor. Slavia Cluj 1-1 bitti. Sivas'a yarıyor. Sivas'ta Mostar'ı yeniyor son anda. 89'da gelmiş gol.
3'te 3 yaptı Sivas. Basel Bratislava'ya 3-0 yeniliyor. Zalgiris kazanmaya devam ediyor. Pyunik'e karşı 3-0. Başakşehir Tirana'yı rahat geçiyor 2-0. Fiorentina da Hearts'ı alıyor rahat. West Ham Anderlecht'i alıyor rahat. Bükreş 2, Silkeborg 1. Villarreal 3, Poznan 2. Maccabi Avusturya Viyen'i deviriyor 2-1. Partizan Slovacko'ya şans tanımıyor 3-1. Nice Köln'ü yine deviriyor 2-0. AZ Alkmaar Dnipro 1'e yeniliyor. Vay. Dnipro 1 adamlar gruptan çıkabilmek için mücadele ediyorlar. 5 puandalar. Grubun en kötüsü Sion berabere kalıyor Apollon'la. Son anda Apollon 1 puanı kapmış. Gent hata yapmıyor Shamrock'a karşı. Molde Djurgårdens maçı 1-1 bitiyor. Djurgårdens 10 kişi kalmış. Sivas'ın grubunda bu arada durumlar böyle. Sivas'ın 5 puanlık bir farkı var. Slavia Prag Mostar'ı alıyor ama. Sivasspor'da Cluj'a yeniliyor. Bu kötü oldu Sivas için. Basel Pyunik 1-1. Zalgiris sonunda kaybetti Bratislava'ya 1-0. Başakşehir de lider götürüyor bu arada. Bu maçı alırsa gruptan çıkıyor garanti. Ve kazanabiliyor 3-1. Rahat. Fiorentina da 2-1 kazanıyor. Son maça kaldı birincilik yarışı. West Ham da bu maçı kazanarak grubundan çıkıyor. Lider olacaklar muhtemelen. Silkeborg 3, Anderlecht 5. Vay be, maça bak. Avusturya Viyen 1, Villarreal 3. Villarreal gruptan lider çıktı. Maccabi 3-1 alıyor Lech Poznan'ı. Beersheva temsilcisi. Nice'le Partizan da bu grupta liderlik mücadelesi veriyor. İkisi geçmişler. Bu liderliği belirleyecek bir nevi. 2-2 bitiyor. Köln 2-0 Slovacko'yu deviriyor. Yalnız Köln'ün sadece 2 puan alabilmiş olması bu maça kadar çok enteresan. AZ Alkmaar Sion'u deviriyor 4-1. Dnipro Apollon'u alıyor 1-0. Dnipro 1. Gent 4, Molde 2. Djurgården Shamrock'u alarak onlar da ikinci çıkıyor bu gruptan. Gent'le beraber. Şimdi Sivasspor için kritik maç. 9-7-7. Slavia Prag'ın kalecisi sakat bu arada. 65'lik kaleciyle oynuyorlar. Sivas iç sahada en azından 10 kişi kalmalarına rağmen 58. dakikada 1-1 bitirebilmiş. Bu iyi oldu Sivas için. Mostar'da bir iyilik yapıyor Sivas'a. 3-1 kazanıyor Cluj'a karşı. Sivas gruptan çıkmış oluyor bu şekilde Slavia'yla. Bu arada bu grupta favori gördüğüm Basel'e bakın. Zalgiris'i yenmesi lazım. 2-2 bitiyor maç. Bir de son anda berabere getirmişler. Bratislava Pyunik'e yeniliyor. Garantileyeceklerdi çıkmayı ama şimdi her an her şey olabilir. Oo, liderliği belirleyecek maç Başakşehir için. Başakşehir 11, Fiorentina 9. Deplasmanda Başakşehir Fiorentina'ya yeniliyor. İkinci çıkıyor Başakşehir. Formalite maçı 1-1. Bu da bir formalite maçıydı. 2-0 West Ham. Yalnız bu çok kritik bir maç. Bükreş mi Anderlecht mi? İkisinin de 7'şer puanı var. İkincilik mücadelesi Anderlecht'in oluyor.
Bu maçta Austria Wien için çok kritik. Villarreal'in kazanması gerekiyordu. Villarreal kazanıyor. Şimdi onlar da Lech Poznan'ı devirebilselerdi gruptan çıkabileceklerdi ama yeniliyorlar. Köln Partizan'ı deviriyor. Partizan ikinci çıkıyor bu gruptan. Nice de Slovacko ile berabere kalıyor ama sonuç bir şey ifade etmedi. Şimdi şu maçın kritikliğine gelin. Apollon'a beraberlik yarıyor mu bilmiyorum. Dnipro kaybederse eğer Sion'a karşı. Ama AZ Alkmaar da zirvede. Yani Apollon AZ Alkmaar'ı yenerse burada yenemiyor. AZ Alkmaar lider tamamlıyor grubu. Bu maçta formaliteye kalmış oluyordu. Dnipro 1 almış ve ikinci çıkıyor gruptan. F grubunda liderlik maçı Gent Djurgården. Gent'in oluyor son anda. Diğer maçta 1-1 bitiyor. Cluj Slavia maçı Sivasspor belki liderliği kaybeder bu maçın sonucuna göre. Slavia alıyor. Şimdi Sivasspor'un en az 1 puan kapması lazım veya 2 puan. 2 puan nasıl kapılır bilmiyorum da 3 puan alıyor <laughs> Sivasspor. Lider çıkıyor grubundan Sivas. Vay be. Basel'in kazanması gerekiyor. Ve kazanıyorlar rahat 4-0. Şimdi bakın Zalgiris kazanırsa veya da 1 puan alırsa belki Bratislava elenecek. Bilmiyorum kim elenecek acaba? Neyse. Evet, Zalgiris 1 puan alıyor ve o gruptan çıkabiliyor. Bratislava eleniyor. Şimdi arkadaşlar final maçına kadar da simüle edeceğiz. Final maçını bilgisayar bilgisayara karşı oynayacak. Diğer videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Tamamen simülasyon olmuş olacak. Tekrar hatırlıyoruz. A grubunda Fiorentina Başakşehir 1-2. West Ham Anderlecht B grubundan çıktılar. C grubundan Villarreal ve Maccabi çıkıyor. D grubunda Nice Partizan. Köln sonradan açıldı ama yetmedi. E grubunda AZ Alkmaar Dnipro 1. F grubunda Gent Djurgårdens. Bence Molde alır gerçekte ama neyse burada iyi Djurgårdens. G grubunda Sivasspor Slavia Prag. H grubunda da Basel Zalgiris. Basel son anda geldi kaptı liderliği ve arkadaşlar son 16 eşleşmesinde Başakşehir ile Sivasspor nasıl eşleşmiş ya? Oyunda bunu kontrol edemiyoruz. Hani ülke olarak takımlar çekilmiyorlar. Yoksa hani ilk turdan Sivasspor'la Başakşehir eşleşemez falan muhabbeti oluyor ya. Ya da oluyor mu bilmiyorum. Olmuyor mu? Oluyor galiba ya. Kurallar çekiyorlar çünkü bunlar içinde. Neyse. AZ Zalgiris, Nice Maccabi, Villarreal Partizan, West Ham Dnipro 1, Basel Djurgårdens, Gent Slavia Prag, Fiorentina Anderlecht. Öne çıkan bir maç yok bizim Sivasspor Başakşehir maçı harici. İki maç. İlk maç 2-2 bitiyor. Mesut Özil gol attıktan sonra da penaltı kaçırmış hemen. AZ Zalgiris maçı AZ Alkmaar 3-1 alıyor. Nice 4-0 deviriyor Maccabi'yi. Amine Gori. Villarreal 2, Partizan 1. Son anda Villarreal almış. West Ham 2-0 alıyor Dnipro 1'i. Sürpriz yok. Djurgården son anda atıp Basel'i devirmiş 2-1. Vay be. Gent Slavia'yı 2-0 yeniyor. Fiorentina Anderlecht'i 2-1 geçmiş son anda atarak. Ve şimdi bizimkilerin rövanş maçına geldik. Leke James gol krallığını oynuyor bu arada Sivas'ta. Ve bu maç penaltılara mı gitmiş? Ne olmuş? Bir dakika, 3-3 diyor. Deplasman golü kuralı mı sayılıyor? Demek ki O zaman Başakşehir turluyor burada. Aynen öyle. Deplasman golleriyle Başakşehir kazandı. Onun da ayarı yok bu arada arkadaşlar. Oyunda öyle. Zalgiris 2-1 yeniyor AZ Alkmaar'ı ama toplamda AZ Alkmaar ilk maçı 3-1 almıştı. Alkmaar turluyor. Nice yine kazanmış. Rahat turladılar. Villarreal 3-1 kazanıyor. Onlar da rahat turladılar gibi. West Ham neredeyse şok yaşıyordu burada. Tabi deplasman golleriyle geçerlermiş de Dnipro 1 kazanarak elveda ediyor. Turnuvanın sürpriz takımı Djurgårdens eleniyor 2-0. Slavia rövanşta Gent'i deviriyor ama yetmiyor. 3-2 Gent geçiyor toplamda. Sonuncu son 16 maçında da Fiorentina 3-2 uzatmalarda alarak adını çeyrek finale yazdırıyor. Jovic. Şimdi çeyrek final eşleşmeleri Başakşehir, AZ Alkmaar, Nice, Villarreal, West Ham, Basel, Gent, Fiorentina. Başakşehir turlar diye düşünüyorum AZ Alkmaar'a karşı. İlk maç 2-1. Crivelli son anda girip atmış. Mesut Özil yine penaltı kaçırmış. Nice 2, Villarreal 3. Bu sıkı bir mücadele olacak. West Ham Basel'i yeniyor 3-1. West Ham gümbür gümbür. Ve Fiorentina da Gent'i sadece 3-2 yenebildi. Başakşehir ikinci maçı da kazanıyor. Son anda Okaka'nın golüyle. Ekstra olmuş o. Yarı finale adını yazdırıyor Başak. Tahmin etmiştim. Yes. Final içinde Fiorentina West Ham demiştim. O da olabilir. Villarreal'de sonra dedim lan onları görmemiştim falan. Fiorentina'nın yerine ikinci sırada Villarreal gözümde. Vay be. Ama Villarreal burada ne oldu? Turladı. Turladı. 3 gol atmıştı ilk maçta deplasmanda. Amine Gouiri'nin golü yetmiyor burada Nice'e. Aynen Villarreal deplasman golleriyle kazandı. West Ham rahat geçiyor 3-0. Fiorentina'da Gent'i geçmiş oluyor mu? Oluyor. Son anda Amrabat atıyor. Onlar da 4-4 toplam deplasman golleriyle geçiyorlar. Ve o benim dediğim ilk dediğim olmuyor. West Ham Fiorentina yarı finalde eşleşiyorlar. Başakşehir'e Good Evening hoca geliyor. Villarreal West Ham finali olabilir ama Başakşehir kalabilir mi finale? İlk maç Mesut penaltı kaçırma bak. Ve 3-2 Başakşehir alıyor. 3 fırsat 3 gol. Villarreal 8 fırsatta sadece 2 gol bulabilmiş. Maçın adamı Alex içmiş bu arada. Maçın adamlarını da görebiliyoruz burada. West Ham Fiorentina da 1-1 bitiyor. Şimdi Başakşehir deplasmanda da başarabilecek mi? Final adını yazdırabilecek mi? Oo, Gerard Moreno hayır diyor. Aha, yarı final demiştim. O zaman benim tahminlerimin hepsinin tutması için West Ham'ın bu maçı alması lazım. Ama alamıyorlar. Oo, Bonaventura son anda 86. dakikada Fiorentina'yı finale taşıyor. West Ham geçen sene UEFA yarı finalinde elenmişti. 2-1 ikinci maçta Frankfurt'a karşı. Fiorentina da burada onları aynı şekilde uğurluyor konferanstan. O zaman güzel bir maç olacak arkadaşlar. Villarreal Fiorentina diyen herkesi tebrik ediyorum. Rafaelov gol kralı Antonio'yla ve Moreno'yla beraber. Danjuma da 8 gol atmış. 4 tane gol kralı var. Fiorentina'da oyunculardan bir tanesi gol atarsa gol kralı olacak. Başakşehir'den Okaka iyi gol attı. 7 gol.
Pires, Dnipro'dan bir Pires, asist kralı, Gradel ikinciymiş. Schmeichel'da Nice'ten en fazla gol yenmeyen maç çıkaran kaleci. Amrabat, Nordin Amrabat'ın kardeşi, kırmızı kart cezalı. Bu maçta onun yerine Duncan oynasın ya. Fiorentina da iyi takviyeler yaptı biraz. İlk 11'leri görüyorsunuz. Oyna diyorum ve finale geçiyoruz arkadaşlar. Konferans Ligi finalimizin adı Villarreal Fiorentina. Burada tahminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Maçı kim alır? 2-1 bekliyorum Villarreal'den. Daha fazla uzatmayalım. Benim dokunduğum, yaptığım hiçbir müdahale sadece durdurmak, tekrarları falan atlatmak harici hiçbir şey ifade etmiyor. Burada takımlar kendileri oynuyorlar. Eller havada. Okey. Villarreal ilk atakta. Chukwueze. Bakalım bizim Unai Emery Hoca 2 sezon önce UEFA'yı almıştı. Burada da Konferans Ligi'ni alabilecek mi? Fiorentina Castrovilli ile çıkıyor. Gonzalez, Nico Gonzalez, Bonaventura, solda kaçan Biraghi var. Sol bek. Biraghi kaptan. Ortasını açtı. Kafa Raul Albiol. Emektar İspanyol stoper. Şimdi kontra atakta Villarreal AJ Morales'le. AJ Morales İngilizce söylüyorum da İspanyollar ne diyorlar acaba bu adama? AJ nasıl diyorlar? Neyse Morales diyelim gitsin. <laughs> Merak ediyorum sadece. Neyse Danjuma. Danjuma da çok iyi oynuyordu geçen sezon. Yine geldi yalnız Villarreal. Bir ara pası denemesi Danjuma'dan, son anda müdahale. Çok kritik. Gerard Moreno'dan önce. Parejo burada ne oldu? Serbest vuruş. Top Fiorentina'nın. Şimdi sağdan geldi Fiorentina. Jonathan Ikone. Dodo içeri kesti. Oo, yetişemeyen bir Nico Gonzalez galiba. Ya da Castrovilli 10 numarasıyla. Gerard Moreno. Danjuma çok iyi geçti. Çok iyi de çevirdi ve Danjuma'dan çok klas bir gol. Danjuma. Manchester United bu aralar Antony istiyor Ajax'tan ama bu Danjuma da düşünülebilir hani sağ kanada. Sağ kanat santrfor. Felaket geçti lan burada. Burada yakından o hareketini göstermediler ne yazık ki. 1-0 Villarreal. Villarreal yine geliyor. Danjuma. Danjuma her atakta. Chukwueze, Danjuma. Çok iyi. Sol taraf bomboş. Morales mükemmel. Morales santrforsun normalde. Santrfor sol ortası. Yani onu vurmalısın. Şimdi Fiorentina kontra atakta bir şey bulabilir mi? Ikone. Jonathan Ikone. Lille'den geldi Fiorentina'ya. Jovic. O da Real Madrid'den. Kiralık mı geldi? Galiba. Neyse orta geldi. Raul Albiol yine kafayı vuruyor ve pozisyon devam ediyor. Devam ediyor. Duncan. Alfred Duncan. Duncan Liberyalı oyuncu Jovic'e çarpan top, yoksa çok güzel gidiyordu. Dani Parejo, Gerard Moreno'yu gördü. Sol tarafta Morales bomboş. Ona gitti top. Morales bu kez vurdu ve astı 2-0. Morales. Good evening. Levante'den transfer oldu Morales. Levante küme düştükten sonra. Adam kaptanlık pazu bandını bile kapmış. Moreno bayağı bir bekledik. Nasıl unutulur bu adam? Solda bomboş. 2-0.
Gerard Moreno üstten oynadı Morales'e. Villarreal 3. gol peşinde. Morales döndü. Gerard Moreno bir hareket, pas, Parejo Gollini kurtarıyor bu kez. Zayıf bir şuttu. Pas verebilirdi Parejo. Bu kötü kararları yüzünden Morales'e kaptanlık pası bandını kaybeden Parejo <laughs> şimdi ona oynadı ve çok kötü. Çok kötü Morales. Bir fırsat doğabilir mi burada kontra atak için, Fiorentina için? İleri gitmedi o top. Neden gitmedi bilmiyorum. Bonaventura çok kötü, çok kötü. İlk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. 2-0 Villarreal. Benim tahminim 2-1'di. Bakalım ikinci yarıda değişiklik olacak mı? Hani Fiorentina'nın sadece bir şutu var. Gol beklentisi berbat, 0. Daha canlı bir ikinci yarı istiyorum Fiorentina'dan. Tek taraflı oluyor maç çünkü. Yine saldıran taraf Villarreal. Yeremy Pino girmiş Chukwueze'nin yerine sağ kanatta. Gerard Moreno şimdi Morales, Parejo Gollini'yi çıkardı. Süper bir pozisyon. Parejo'nun korneri Yeremy Pino'ya. Yeremy Pino kıvrak oyuncu, iyi hareketle geçti orada. Sokuldu içeri, ceza sahası içinde paslar. Moreno döndü vurdu. Çok iyi dönüp vurabildi. Gollini yine iyi uzanıyor. Gollini takım arkadaşlarına kızıyor. Moreno çok iyi döndü vurdu. Parejo bu kez korneri içeri gönderdi. Castrovilli temiz uzaklaşmadı. Ikone tehlike devam ediyor. Milenkovic sonunda uzaklaştırdı o topu ama evet, sarı denizaltı Villarreal burada saldırmaya devam ediyor. Moreno, Danjuma, Quarta kaleci çıktı ve aldı topu. Danjuma kendisi vurdu. Gollini kontrpiyede gördü galiba. Gollini iyi uçtu. Raul Albiol çıkıyor. Yerine Mandi girdi. Şimdi korner Parejo ön direğe doğru. Ikone kafayı vurdu. Tehlike uzaklaşmadı. Pau Torres Gollini kurtarıyor. Burada belki el de vardı. Yok. El belki Morales'den varmış da. Gollini Morales'den sekip yumuşadı biraz sanki. Yani ilk iki golde Gollini biraz kötüydü ama Pino çok iyi girdi yine içeri. Gülü oynaya. Quarta bir korner daha. Tek kale oynuyor Villarreal. Keşke Fiorentina Başakşehir'e gelseydi ya. Başakşehir alırdı, finale kalırdı. En azından daha güzel bir maç izlerdik. Yeremy Pino. Hocam el var. Yok mu? Okey, Fiorentina haydi saldır. Mor menekşeler. Sonunda o top ileri çıktı. <laughs> Villarreal yarı sahasına geçti. Ara pası gelse ki geldi. Castrovilli aşağıda bomboş bir adam vardı. Geri döndü. Cabral'ın vuruşu. Abi 11 numara bomboştu lan. Villarreal yine geliyor. Çok tehlikeli. Ferninho, Parejo, Lo Celso, Ferninho açtı Yeremy Pino. Yeremy Pino iyi dribbling. Parejo şu paslara gel. Oy.
Yani tamamen bir takım oyunu. Twitter'da kaç pas yaptıklarını paylaşıp admin yollar golü. Yeremy Pino 1, 2, bundan önce 5-6 pas daha vardı. Gerard Moreno da atıyor 3-0. Utan lan Fiorentina. Fiorentina'dan inanılmaz bir vasat futbol. Belki burada bir şeref golü gelir. Nico Gonzalez sokuldu içeri. Ama o nasıl bir berbat pastı. Morales, Parejo, Parejo'dan Moreno'ya. Moreno sağda adam var, bekledi. Fernandinho kendisi vurdu gollü yine. Faul, serbest vuruş. Parejo kullanacak. Parejo geliyor. Kısa oynadı Lo Celso'ya. Lo Celso tek top oynadı. Oo, ceza sahası içinde çok büyük tehlikeler. Ve maç biter mi, 4 gelir mi? 4 MS4. Oha! Oo, Fernandinho şu an Fernandinho'ya <laughs> söven sövene. Korner de geldi. Kornerden 4. gol gelir mi? Yeremy Pino hayır dedi. Ben MS3 oynadım dedi. Ya da toplam gol 3. 3.5 neyse. Evet, bu şekilde de turnuvamızın şampiyonu, Konferans Lig'in şampiyonu FIFA 22'ye göre Villarreal oluyor. Unai Emery'nin takımı Villarreal. Arkadaşlar ekranda diğer videolarda çıkıyor o son ikisi. Onlardan bir tanesine tıklarsanız çok sevinirim. Çok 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 sevinirim. Çünkü izlenimleriniz benim için çok değerli. O şekilde ekmeğimizi kazanıyoruz. Tıklarsanız yardımda bulunmuş olursunuz. Like butonu 13.458 beğeni. O da çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.